Selamlar herkese. Şimdi yanımda Beyza var. Kaotik, kaotik ve kaotik bir kadın. Yani şunu söyleyebiliriz, tam on sekiz kişiyle uğraşıyor. Çünkü kendisiyle de uğraşıyor aynı zamanda. Kendi içindeki problemleri de çözemiyor. Şimdi Beyza, Batt mı, Onur mu, yeni gelen bir aday mı?
Yeni gelen adayı hiç tanıma çabasına girmek gibi bir niyetim yok. Gerçekten yeni gelen adayla ilgileneceğimi de pek zannetmiyorum. Ee, benim için şu an e, kim uğraşıyorsa daha çok onunla ilgileniyorum. Evine, e, erkekler evine gittiğimde de baktım Onur gelecek mi diye izledim. Benimle konuşmaya çalışacak mı diye izledim. Sadece doğum günümü kutladı geçti. O yüzden o uğraşmadığı için, Batt daha çok çaba sarf ettiği için şu an onu tanımakta daha baskın geliyorum. Ve onun bana yaptığı hareketlerde beni kadın olarak ruhumu okşuyor. Bu yüzden Batt'la daha çok ilgileniyorum.
Peki yirmi sekizinci bölümü geride bıraktık bir pregala olarak. Önümüzde bir gala var. Elenmekten korkuyor musun? Çünkü erkekler evi sana karşı bir cephe içerisinde.
Elenmekten korkmuyorum. Çünkü e, elendiğimde de geçen sefer, geçen ilk haftada elendiğimde gördüğüm tepkilerden gayet mutluyum. Ee, hiç kimse benim haksız olduğumu düşünmemiş. Bu evdeki on yedi kişi hariç. Ee, ben kendimi yaptığım her mevzumda çok haklı buluyorum. Haksız taraflarım illaki vardır. Ama ben eleneceğimi düşünmüyorum. Elerlerse de canları sağ olsun, linçleri yerler diyorum. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Beyza sonuna kadar kimse beni susturamaz, kimse bana hakim olamaz, ben Beyza'yım demeye devam ediyor. Böyle olması daha iyi.
Devam da edeceğim.
Öptük hepinizi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.